Aşağıda periyodik tablonun bir kesitindeki elementler atom numaraları ile birlikte verilmiştir. Periyodik sistemin bu kesiti ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. En solda bulunan elementlerden bir tanesi hariç diğerleri metaller sınıfındadır. En sola baktığımızda 1A grubu elementlerini görmekteyiz ve hidrojen hariç diğerleri hepsi metal sınıfında yer alır. Doğrudur. 2. En sağda bulunan elementlerin tamamı oda sıcaklığında gaz haldedir. Soy gazlar tamamı 8A grubunda oda sıcaklığında gaz haldedir. Doğrudur. 3. Birinci periyot hariç diğer periyotlarda en az bir tane yarı metal sınıfında element vardır. Birinci periyotta yarı metal değil ametal sınıfında elementler vardır. Ve baktığımızda burada yarı metallere bor, silisyum, germanyum ve bu şekilde birinci periyot hariç diğer periyotlarda en az bir tane yarı metal olduğunu görmekteyiz. Doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır.